Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çikolatalı ıslak kurabiye yapacağız. İlk önce şerbetini yapmayla başlayalım. Şerbeti için bir bardak su, bir bardak şekerimiz. Şimdi bunları kaynatmaya geçiyoruz. Şerbetimiz kaynarken hamurunu yapmaya geçiyoruz. iki yüz elli gramlık sana yağımı koydum. Şimdi bir çay bardağı yağımızı koyuyorum. iki yumurtanın iki yumurtayı koyuyorum. Şekerimizi de koyuyorum. Bir su bardağı şekeri koydum. Şimdi çırpıyoruz. Çırptım arkadaşlar. Şimdi kakaomuzu koyuyorum. üç yemek kaşığı koydum. Şimdi kabartma tozuyla vanilyamızı koyuyorum. Çırpıyoruz. Çırptım. Şimdi beş su bardağı ununu yavaşça koyuyorum. Evet arkadaşlar, yoğurdum. Şimdi çeşit çeşit yapmak istediğim için ilk önce boş yapacağım. Küçük bir top şeklinde alıyorum. Ve yağlı kağıdımızı, yağladığımız kağıdımızı koyuyorum. Evet arkadaşlar, boşlara şekil veriyorum. Şekil, hem yuvarlak hem de uzun yaptım. Şunu yapmamışım. Şimdi içini hazırlıyoruz. Yumurtanın akısını koydum. Hindistan, göz kararı Hindistan cevizi, yarım çay bardağı pudra şekerini koyuyorum. Şimdi yoğuruyorum. Şimdi Hindistan cevizlerini koy, Hindistan cevizini koyuyorum.
Şekil veriyorum arkadaşlar. Siz de değişik şekiller verebilirsiniz. Arkadaşlar size değişik bir tarif daha. İçine çikolata da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tepsimiz doldu. Şimdi yüz seksen derecede ısıttığımız fırına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şimdi sıcak sıcak şerbetimin içine koyuyorum. Birkaç tane koyacağım. Şöyle.
Anne.
Bir dört tane koyuyorum. Şimdi üç saniye bekleteceğiz hepsini. Bir. Hepsini böyle, hepsini yatırdıktan sonra iki diyeceğim. İki oldu arkadaşlar önce. Üç. Evet arkadaşlar, bunları koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üstlerine şöyle dökeceğim. Süslüyorum. Evet, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, çok beğendim ben. Size de tavsiye ederim. Ben bir tane tattım. Çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Herkese görüşürüz. Afiyet olsun. Görüşürüz.